Hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle ben son günlerde bisiklete takılan şu motorlardan ve şarj ediyorlar telefonu. Bugün o gerçek mi yalan mı? Onu deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle kısa bir kablo buldum ben, şöyle şarj makinesi. Kestim, kablo yaptım. Kabloyu taktım. Şununla şunun böyle aynı neredeyse, yani aralarında çok küçük bir şey var. Bu bundan biraz daha ince. Ama sorun olmaz ya. Çirkin durmasın diye öyle buldum. Şimdi ben bisikletimde vardı. Aşağıya koyarım, onu izlersiniz. LED yapmıştık. LED'i 12 volt yakmıştı. Ama telefonlarımızın 5 volt olduğu için ve bunu 12 volta kadar enerji üretebildiğimiz için telefona zarar verir mi ondan korkuyorum. Herhalde vermez. O zaman başlayalım hemen. Tripoda çarptım. Biz 12 volt led yakmıştık. Aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz ama biz yine de bu videoda hemen gösterelim. Bekleyin, motorun şeyi koptu. Arkadaşlar şimdi motorumun o döndürmek için aparatı çıkmıştı, onu taktım. Ve şimdi bakalım. Işık geliyor. Kameranın ışığı olduğu için belli oluyor mu bilmiyorum. Ama ışık yanıyor. Umarım belli oluyor olmuştur. Şimdi şu şarj makinesini deneyelim. Zaten arkadaşlar belli olmasa bile öbür videoda netti. Flash'ı falan kapatmıştım sanırım o videoda. O videoda aşağıda açıklama olarak linkinden izleyebilirsiniz. Hemen şimdi telefonumuzunkini takalım. Arkadaşlar şimdi tam net alsın diye kamerayı uzaklaştırdım. Oradan sesim gelmiyor olabilir. Hem şuradan motorun döndüğünü hem de şöyle geldiğini görün. Kablo başka bir şeye bağlı değil. Zaten gerçek mi değil mi onu görüyoruz burada. Telefonumuzun bakalım şarjı dolacak mı? Şöyle tut. Deneyelim şimdi. Çeviriyorum. Doluyor mu? Sen bak.
Dolmuyor.
Hiç mi dolmadı?
Bir gıdım bile değil.
O zaman şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi şu kablo çok uzun olduğu için olabilir mi diye düşündüm. Bu kabloyu söküp direkt şuna bağlayalım. Bak neden olmamış. Kablo kopmuş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle kabloları bağlayalım. Hemen.
Gidiyor.
Motorun her şeyini falan bağladım, kablolarını. Son kez bir daha deneyeceğim. Olmazsa artık bırakacağım. Çeviriyorum. Şöyle tam görünüyor mu kamerada bak.
Görünüyor.
Tamam. Çeviriyorum.
Doluyor.
Nasıl? Aa, geldi.
24 25'e çıkardı.
Nasıl?
24 25'e çıkardı işte.
O arkadaşlar gerçekmiş. Biz biraz döndürelim, sonra gelelim. Çok heyecanlıyım şu anda. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Bir kilometre gitseniz belki bir diş anca doldurur. Hemen biz bir kaç dakika döndürdükten sonra geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda kolum gitti yani 5 dakikadır çeviriyorum. Oralar kesik de. Elim koptu yani. Bir diş doldu 5 dakika içinde. Yani uzun yolda gidecekseniz dolar. Benim 5 dakikam acaba ne kadar metre olur? O kadar hızlı çevirmedim ama bilmiyorum. Şimdi kardeşim bir daha tutacak, ben bir daha çevireceğim. Bakın öyle. Bu sefer şöyle tut. Şöyle. Heh. Bakın arkadaşlar, ışık gelecek. Şöyle. Oraya basma, oraya basma. Şuralardan tut. Heh. Bakın. Açma, tamam mı?
Tamam.
Bakın. Şuna çek elini. Heh. Tamam. Bas. Yapıyorum arkadaşlar. Ne oldu?
Kablo koptu. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimi tutturdum. Oralarda hep taktım. Bir bakalım yanacak mı? Başlıyorum. Açılınca söyle bana.
Tamam. Açıldı.
Açıldı değil mi?
Hı? 19'du 20'ye çıkardı bu sefer. Yine çıkardı. 20'miş.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Tabii onu biz ayarlayana kadar falan şarjı biraz düştü. Şöyle netlesin. Netlesene ya. Neyse arkadaşlar, 19. Böyle videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abonemiz az. Abone olun, arttıralım abonelerimizi. Daha böyle videolar gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazın veya başka bilgisayardan yalan olduğunu düşündüğünüz bir video içinde yine yorumlara yazın, ben yaparım yapabildiğim kadar.